Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde sizlerle hayvanları koruyalım konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, yaşadığımız çevreyi diğer insanlarla, bitkilerle ve hayvanlarla biz paylaşıyoruz. Çevremizdeki bitkiler gibi hayvanları da korumamız gerekiyor çocuklar. Dün bitkiler konusunu anlatmıştık. Bugünse hayvanlar konusunu beraberce işleyeceğiz. Çocuklar, hayvanlara zarar verici davranışlarda bulunmamalıyız. Özellikle e, sokaklarda pek çok kedi ve köpek yaşıyor. E, sokaklarda yaşayan kedi ve köpekleri e, zarar vermemeliyiz. Oyun oynarken bilhassa onlara zarar verici davranışlarda bulunmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Aynı zamanda kedi ve köpekleri e, kovalamamalıyız. E, görüyoruz bazı e, çocuklar e, bu tür hareketlere giriyor. Bu e, tehlikeli çocuklar. E, çünkü onlar kendilerini korumak amaçlı e, bize zarar verebilirler. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet, uygun yerlere sokak hayvanları için e, yiyecek ve su koymalıyız çocuklar. Özellikle yaz aylarında e, bir kabın içine su koyarak uygun bir yere e, bırakabiliriz. E, çünkü hayvanlar e, yazın daha çok susuyorlar. E, bunlara dikkat edersek e, sokaktaki e, hayvanları da gözetmiş oluruz çocuklar. Aynı şekilde e, sokakta gördüğümüz kuşlara yem ve su verebiliriz. Özellikle mesela pencere kenarlarına e, yem koyabiliriz. Bunlar işte buğday, mısır gibi e, yemler olabiliyor hayvanların, kuşların yediği. Aynı şekilde uygun bir kaba, bir köşeye su da bırakabiliriz. Gördüğünüz gibi bunlar e, hayvanların beslenmesi için yeterli olacaktır çocuklar. Tabii e, sokakta gördüğümüz yaralı hayvanlar olabilir. Bu tür hayvanlarla karşılaştığımızda büyüklerimize haber vermeliyiz çocuklar. E, bu durumda onlara e, tek başımıza yardım etmeye çalışmamalıyız. E, çünkü bu hayvanlar bizden korktuğu için bize zarar verebilirler. E, hemen bir büyüğümüze haber vermeliyiz bu durumda. Onlar da belki e, işte belediye ile irtibata geçip e, bu hayvanların e, uygun bir şekilde e, tedavisini yaptırabilirler. Yaralı hayvanları çocuklar veterinere götürmek gerekir. E, veterinerler e, hayvanları muayene eder. Onların hastalıklarını tedavi ederler. Bu şekilde onların e, sağlığında, kendi sağlığımızı da e, korumuş oluruz. E, çocuklar aynı zamanda biz e, evlerde evcil hayvanları besliyoruz. Mesela bunlar neler? İşte kuşlar, akvaryumda balıkları besliyoruz. Köpek, kedi de besleyen e, aileler var.
Eğer beslediğimiz bir hayvan varsa çocuklar ona iyi davranmamız gerekiyor. Onun temizliğine ve beslenmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bir hayvan alırsak onun tüm sorumluluğunu da almış oluyoruz aynı zamanda. Yani onun tüm ihtiyaçlarını gerektiği gibi karşılamamız gerekiyor. Çünkü onların da e, bizler gibi birer canlı olduğunu unutmayalım. Onların da ihtiyaçları olduğunu, bakıma ihtiyaçları olduğunu, beslenmeye ihtiyaçları olduğunu mutlaka aklımızdan çıkarmayalım çocuklar. Söylediğim gibi biz bu dünyada sadece insanlar yaşamıyor. Bitkilerle, hayvanlarla birlikte yaşıyoruz. Canlı varlıklar dediğimiz insanlar, hayvanlar ve bitkiler bu dünyayı ortak paylaşıyor çocuklar. Bu nedenle e, bitkilere ve hayvanlara kesinlikle zarar vermiyoruz. Onlar doğanın bir parçası. Eğer onlara zarar verirsek aynı zamanda biz kendimize zarar vermiş oluyoruz çocuklar. Çünkü doğa bir denge içerisinde ve bu dengeyi bozarsak zararı sonuçta bize de dokunuyor. O yüzden biz e, insan, e, insanlar olarak hayvanlarla ve bitkilerle iyi bir şekilde e, bu dünyayı paylaşmak zorundayız çocuklar. Bugünkü dersimiz e, bu kadar. Hoşça kalın.